Merhaba arkadaşlar. Bugün size bundan sonra kanalım için olacak Morcuk'la bir Morcuk'la yemek videosu çekeceğiz. Umarım izlersiniz. Bu arada arkadaşlar Morcuk bir yemek kitabı çıkardı. Bunu da alırsanız sevinirim. <laughs> Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir yemek videosu çekeceğiz. Yemeğin ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Sonunda belki merak edersiniz. Hadi size gerekli olan malzemeleri söyleyeyim. Birinin boylamasına kısa, enlemesine geniş bir kap. Diğeri ise enlemesine kısa, boylamasına uzun bir kap. Çünkü buna su koyacağız. Diğerine de yapacağımız şeyi pişireceğiz. Diğer malzemeler. Ocakta kaynamış bir sıcak su olacağı için bir çaydanlık. Diğer malzemelere geçelim. Başka. Bunlar da arkadaşlar bir meyveli yoğurt olacak. Bu normalde limonlu soda ama ben ona miniş tozu diyorum. Bir de miniş tozu, çilekli yoğurt ve bir miniş tozu. Ve de arkadaşlar bir şöyle içinde böğürtlen tozu var. Böyle o şekilde bir yemek aracı, yemek malzemesi. Bir de bir muzlu, bir böğürtlenli, bir de şu arı ballı bir çiçek poleni. Bu arada arkadaşlar ben bu yemekleri tamamen kendi miniş dünyamda da uyguluyorum. Ve arkadaşlar bu normalde bir ne olduğunu bilmiyorum ama öyle yani ben ona puding yaptım. Benim miniş dünyamda LPS minişinkine çok benziyor. Onunki gibi. Onu kaba koyuyoruz. At kaba. İyicene ez. Biraz da sıcak suyla. Çok güzel bir pudinge dönüştürebiliyorsunuz. Neyse. Alın şunu çocuklar. İşte bu da böyle. Haydi yemeğimizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, önce önümüze boş bir kap koyuyoruz. Boş olması gerek. Şimdi dediğim gibi pudinglerimizi alıyoruz. Ben böğürtlenli ve muzluyu karıştıracağım. Böylelikle leziz bir tad elde edeceğim.
Ah, ay. Bunları masanın üzerine bırakalım ve kaynar suyumuzu kaynatmaya başlayalım. O kaynıyor dursun. Bu arada çaydanlığın içi benim bir özel bir miniş karışımıma dolu. O kaynıyor. Evet, şimdi kaşığımızı çıkaralım. Ve bu önce böğürtlenliği içine atıp birazcık ezelim. Ez, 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 ez. Devam et ezmeye, devam. Ah. Ah. Ah, tam bir böğürtlen en sevdiğim. Şimdi de sırada muzlu var. Onu da koyalım. Aa, muzlu. Nereye gittin? Bunlar kalıp, kalıp, kalıp halinde oldukları için yere düştüklerinde hiçbir şey olmayacak. Bunu da ez ez. Aman ay kalıp. Çok yaramaz çıktı bu kalıp. Ezmeye devam et. Ez, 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 ez. Bir bakalım. Ha, yeterince olmuşlar. Şimdi ise sıcak suyumuzu alalım. Bir, iki dakika bekleyelim. Tamam işte bu da kaynadı. Şimdi bunun içindeki suyu... Ay kap nereye gittin? Gel buraya. Çaydanlığın içindeki suyu ona boşaltalım. Ah, oldu. Bunu alalım. Tamam. İşte suyum kaşığımızı tekrar çıkaralım ve sıcak suyumuzu dökelim. Tamam. Önce ilk baş için bu kadar yeter. Tamam. Bunu şimdilik şöyle dursun. Evet. Tekrar kaşığımızı atıp karıştırmaya başlayalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Wow, kıvama gelmiş. Tamam, kıvama gelmiş. Şimdi gidip çilekli yoğurdumuzu alalım. Tamam, çilekli yoğurdumuzu da aldık. Kaşığımızı da alalım. Ve biraz çilekli yoğurdun içinden alalım. Tamam. Buna da işimiz bitti ve karıştırmaya devam et. Karıştır, karıştır, karıştır ve karıştır. Aa, lpsem ece, karıştırmada bana yardım eder misin? Tabii ki de. Ben karıştırayım o zaman. Tamam, bu kadar yeter. Ben şunu götüreyim. Bir de şunu alayım. Tamam. Bunu da şöyle koyalım. İşte harika oldu. Biraz da içine Tamam. Onu da koyduk. Karıştır lpsem ece. Karıştırıyorum morcuk. Ah tamam, yeterli. Harika oldum. Şimdi arı balını getirelim. Arı balı poleni. Ah, o da buradaymış. Böğürtlen tozunu da alalım da aynı şekilde yaparız. Hey, nereye kaçıyorsun? Silindirleri sevmiyorum bu yüzden. Tamam, aldım. Şimdi bunu içine atalım. Ez, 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 ez. Oh, biraz dursun. Tamam. Şimdi biraz da ops, ay işte. Biraz da böğürtlen tozumuzu koyalım. Böğürtlene bayılırım da tabii siz hangi aromayı seviyorsanız ondan yapın. Tamam. Şimdi işimiz bitti. Bunu ocağa götürelim. Ben de o sırada buraları toplayayım. Ding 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 ding. Ah, kekimiz olmuş bile. Baksanıza. Böğürtlenli kekim. Sizce harika mı? Beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayın. Efendim bir şey unuttunuz. Efendim. Efendim bir şey unuttunuz. Efendim. Ne unutmuşum? Ah, getireyim ben hemen bir dakika. Allah Allah, ne unuttum acaba? Efendim en sevdiğiniz şeyi yanına böğürtlenli milkshake unuttunuz. <laughs> Teşekkürler. Evet, bugünkü menümüz de bu. Hemen yemek istiyorum, sabırsızlanıyorum. Merhaba arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.